Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir ürün tanıtımı ile karşınızdayım. Xiaomi Mi Band dört akıllı bileklik hakkında size bugün bilgiler vereceğim. Daha önce tanıtmış olduğum Haylou Solar L S sıfır beşin aksine bu ürün dikdörtgen ve kavisli, küçük ekrana sahip ve bileklik şeklindedir. Ürünün ekran boyutu sıfır nokta doksan beş inçtir. Ekran çözünürlüğü yüz yirmi çarpı iki yüz kırk pikseldir. Ürün AMOLED ekrandır. Kordonsuz ürün eni yirmi bir nokta altı milimetre, ürünün kalınlığı on nokta sekiz milimetredir. Ağırlığı ise yirmi iki nokta on gramdır. Ürünün gövde rengi siyahtır, plastiktir. Kordonun orijinal rengi de siyahtır. Fakat kordon değiştirilebilme özel-, özelliğine sahip olduğundan birçok renk seçeneği bulunmaktadır. Ürün kordonu silikondan yapılmıştır. Bildirimleri titreşimle gösterir. Suya dayanıklı bir üründür. Ürünün aynı zamanda Türkçe dil desteği mevcuttur. Üründe alarm, gelen, gelen arama bildirimi, gelen S M S ve uygulama bildirimleri, hatırlatıcılar, müzik çalar kontrolü, saat gösterimi, telefonumu bul, hareketsizlik uyarısı, kalori takibi, uyku takibi, aktivite takibi, hava durumu, kronometre, adım sayar takip özellikleri bu üründe bulunmaktadır. Ürün beş yüz on iki kilobayt RAM'e, on altı megabayt dahili hafızaya sahiptir. Bluetooth özelliği vardır. Bluetooth versiyonu beştir. Ürünün batarya dolum süresi yüz yirmi dakikadır. Batarya ömrü az kullanımlarda yirmi gündür. İvme ölçer, jiroskop ve kalp atışı sensörleri bu üründe mevcuttur. Ürün dört nokta dört ve üzeri Android, iOS dokuz nokta ve üzeri için uygundur. Ürün iki bin on dokuz yılı çıkışlı ve akıllı bileklik kategorisindedir. Kutu içerisinde, şu görmüş olduğunuz kutu içerisinde akıllı bileklik ile ilgili garanti belgeleri, kullanım kılavuzları, kordon, e, sa-, e, bilekliğin akıllı saat bölümü, U S B çıkışlı şarj adaptörü bulunur. Gördüğünüz gibi ürünümüz şu şekildedir. İsterseniz kutuyu açarak ürünü daha yakından tanımaya devam edelim. Evet, şimdi kutuyu açarak ürün tanıtımımıza devam edelim. Görüyorsunuz, şu şekilde çekerek kolayca ürünümüzü açabiliyoruz. Ürünümüz bu şekilde. Görüyorsunuz. Kordonu, cihazın asıl bölümü. Burada şarj adaptörü U S B ile. Ben daha önce bunu açtığım için koruma poşetinden çıkartılmış durumda ürün.
Şu bölgede garanti belgesi ve kullanım kılavuzu mevcuttur bu ürünün. Bunları tekrar şöyle içine koyarsak, çünkü bunlarla şu anda herhangi bir işimiz olmadığı için bunları kenara kaldırabiliriz. Cihazımızın kutusunu da şu şekilde kaldırabiliriz. Cihazımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi şuradaki daha fazla seçeneğiyle netleştirebilirsem tam olarak görünmüyor ama telefon kamerasından rahatsız etme özelliği var. Alarm, müzik, kronometre, zamanlayıcı, cihaz bul, sessiz, bileklik ekranı, ayarlar bölümleri mevcut. Burada ayarlar bölümüne girdiğimizde parlaklık, ekranı kilitle, otomatik ekran kapatma, yeniden başlat, fabrika ayarlarına tekrar dönme bölümleri bulunuyor. Buradan geri geldiğimizde burada durum bilgisi var. Adım, mesafe, kalori, hareketsizlik bildirimi buradan yapılıyor. Burada nabız, nabzımızın kaç olduğunu buradan görebiliyoruz. Burada egzersiz, açık alan koşusu, koşu bandı, bisiklet, yürüyüş, serbest, havuzda yüzme gibi etkinliklerle ilgili buradan bilgi alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada da hava durumu var. Mi Fit'e bağlanarak, yani uygulamaya bağlanarak bunu görebiliyoruz. Bildirimler. Burada da pil seviyesi bildirimi geldi en son. Onu görüyoruz. Temizleyebilmek için tümünü temizle dediğimizde onu da temizleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi renkli bir ekrana sahip. Ekranda saat, şarj durumu. Dokunmatik olduğu için dokunduğumuzda ekranımız geri geliyor. Şarjın durumu gözüküyor burada. Adım sayar özelliğim, yani adımlarımızın kaç adım olduğu gözüküyor. Saatin kaç olduğunu görebiliyoruz. Şarj durumunu görebiliyoruz dediğim gibi. Cihazımızın şarjı bittiğinde, bu arada şurada görmüş olduğunuz Haylou Solar'daki gibi buradaki telimize temas eden bölge ile akıllı saat bizden nabız, kalp atışı bilgilerimizi alabiliyor. Adım bilgilerimizi alabiliyor. Şarjımız bittiğinde şarj edebilmek için şu şekilde cihazımızı buradan çıkartıyoruz kordon bölümünü. Tabii şöyle çıkartmamız daha kolay. Şu şekilde çıkarttığımızda gördüğünüz gibi kolayca Ürünü şu bölüme oturtarak U S B ile şarj edebiliyoruz. Bu diğer şarj adaptörleriyle uygun olduğu için şarj adaptörlerine takıp bunu şarja takabiliriz. Ya da bir, herhangi bir bilgisayar U S B ile şarj edebileceğimiz bir yere takarak da bunun şarjını gerçekleştirebiliriz. Gördüğünüz gibi ürün çok kullanışlı, çok pratik ve şık. Bunu şu şekilde tekrar çıkartabiliyoruz. Şuradaki manyetik alanla şarj ediliyor. Tekrar şöyle takalım. Gördüğünüz gibi ürünümüz gayet kullanımı kolay, pratik, şık. Aynı zamanda spor. Size bugün bu üründen bahsettim. İnşallah sizin için faydalı bilgiler verebilmişimdir. Allah kafanızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Anlatımımı ve tanıtımımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve daha sonraki videolarımda da bana destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.